Arkadaşlar bizim bir arkadaş hatırladınız mı? Adını unuttum gene, bir gün ezberlemem gerek. Bana demişti ki arabanın içine karakter girebiliyor demişti, bakalım. Ya, git ya, reklam çıktı.
Evet arkadaşlar, Melon beni çağırdı.
Ya yürü git. Bak kanka, arabaya adam binebiliyor demiş, tamam. Şimdi ben onu hızlıca yapacağım. Hani nasıl demişse yani ne demiş? Bir Melon çağır. Melon yerine başka bir şey de çağırabiliriz tabii. Deneyeceğim. Bakalım doğru mu yalan mı diye. Evet, tamam, getirdik. Arkadaşlar Melon'u da ve oyunu durdur. Melon'un kafasını tut. Arabaya götür. Arabaya götür. Hı? Lan? Oha! Bu arada bu gerçekmiş. Kanka bunu söylediğin için teşekkürler. Bunu nasıl yaparım bunu? Adı neymiş? Dough_Poyraz kanka, teşekkürler yani. Baksana resmen adam arabaya bindi şu anda. Peki kaza yapınca bir şey olur mu? Ve bu gerçekmiş. Mükemmel bir gerçekmiş. Fakat artık arabaya giremeyecek bir daha. Çünkü araba zaten artık. Neyse, bay bay.